Gençler merhabalar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber tam böyle sınavda çıkabilecek tarzda olan bir tane şekilli limit sorusu çözeceğiz. Şimdi sorumuza bir bakalım. Yanda köşegenlerinin kesim noktası O olan ABCD karesi verilmiştir. Sayıca ABCD karesinin alanının küpü çevresinin karesine eşittir. Buna göre limit alfa 90'a giderken alan AK OLCD ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Bakın şöyle bir açı verilmiş. Bu açı alfa açısıymış. Bu alfa açısı 90'a giderken diyor ki bana şu üstte kalan alanın değeri kaçtır diye soruyor. Peki şimdi buradaki alfayı ben nasıl 90'a götüreceğim ya da alfa 90'mış gibi mi davranacağım? Bakın soruya baktığımızda kare var ve şurada da aynı zamanda bir bilgi verilmiş. Hem onu da bulalım. Karenin alanının küpü. Hemen diyelim ki karenin bir tane kenarı k olsun. K'nın karesinin küpü. Bu karenin alanının küpü eşittir çevresinin karesine. Bunun çevresi 4K'dır. Bunun karesine eşitmiş. Buradan da ne gelecek? K üzeri 6 eşittir 16K kare gelecek. Her tarafı K üzeri 2'ye böldüğümüz zaman da K üzeri 4 eşittir 16. Buradan K değeri eşittir 2 gelecek. Yani benim karemin bir tane kenar uzunluğu 2 birim olmuş oldu. Peki şimdi bakın buradaki alfa 90'a giderken ama alfa hakkında benim şu an birazcık yorum yapmam zor. O zaman ben bu soruda alfayı 90'mış gibi düşüneyim ve mesela o verdiği alfanın O, L, B, K, B, K dörtgeni oluşturuyor ya. O dörtgende birazcık oynamalar yapalım ve alanlar hakkında birazcık yorumlamalar yapmış olalım. Mesela bakın ben şu O'dan geçecek şekilde AB'ye paralel. Hem O neydi bu arada? O ABCD'nin köşegenlerinin kesim noktası. Ben tam şöyle bir tane şey çizsem. Paralel doğru çizsem. O'dan geçecek şekilde AB'ye paralel. Şöyle bir tane doğru çizdim. Şimdi O köşegenin tam böyle kesişim noktası olduğu için şu iki parça birbirine eşit. Haliyle bu yeşil parçanın tamamı da karenin bir kenarına eşit oluyor. O zaman bak buralar birebir olarak ayrılıyor. Tam ortaladığı için. Okey. Peki şimdi alfayı biz 90'mış gibi düşüneceğiz ama alfada da bir parçalama yapalım ki alanlar hakkında şimdi bu şekil bir kare olduğu için ve aslında bak şurada bir tane dik üçgen oldu. Kare, dik üçgen falan bunlar hakkında yorum yapmamı sağlayacak beni. Şimdi ben O'dan tam CB'ye paralel yani şöyle bir dik indirirsem. Bak geldik biz şimdi şöyle bir dik indirdik, tamam mı? Bu diki indirdiğim zaman ne olmuş oluyor? Şimdi bu parça da tam ortaladığı için burası da kesinlikle bir birim oluyor. Hatta bak şöyle düşün. Şurayı eğer biz uzatsaydık burası da bir birim olacaktı. Karenin bir kenar uzunluğu çünkü. Toplamda 2 yapmış oluyor. Tamam. Şimdi alfayı ben 90'mış gibi düşüneceksem eğer şöyle bir şey diyeyim. Şekli bak yakınlaştırdım. Bu açının tamamı alfaydı. Şurası tamamı alfa. Ben şu alfayı iki parçaya ayırayım. Burası mesela x açısı olsun, tamam mı? Şurası da y açısı olsun. Ve şunu söyleyeyim ben. X artı y toplamı 90 derece olmuş olsun. X artı y eşittir 90 derece olmuş olsun. Peki bak şu şekilde bir kare olduğu için şurada da bir tane kare oluştu aslında. Karenin her köşesi 90 derece. O zaman şu x'in Üstünde kalan şu parça var ya. Burası da x artı y 90 yaptığı için y derece yapmıyor mu? Evet yapıyor hocam. Peki baksana şuraya. Biz şurada ne elde ettik? Bak şu dik üçgenlere bakar mısın? Şu dik üçgenlere bak. Süper. Şimdi burası zaten bir dik açı. Burası zaten bir dik açı. Benim bir tane burada neyim var? Y açım var üstteki dik üçgende. O zaman şurası x derece yapıyor. Burası da x derece yapıyor. Bak iki tane dik üçgen var. İkisinde de x derecelik yer biri görüyor. Yani o zaman ben şunu söyleyebilirim. Bu üçgenler eşit üçgenler. Birbirine eş üçgenler. Peki. Şimdi benim aradığım şey de şu alandı. Bakar mısın? Benim aradığım şey şurada kalan alan. Ben şu alanı arıyorum değil mi? Şu alanı arıyorum. Peki bu alanda ne var? Bir tane şu dik üçgen var ve üstte kalan kısım var. Peki aslında yani yapacağım şey şu, tüm alanı bulabilmek için. Ne diyeceğim tüm alan için? Ben şunu söylemiş olacağım işte. Alan A, B, C, D'den neyi çıkaracağım ben? Alan ne diyelim burada? O, L, B, K diyelim. Bunu çıkardığım zaman ben benden istenen alanı bulmuş olacağım. Tamam. Şimdi bak biz alan ABCD'yi bulabilir miyiz? Buluruz. Bu karenin alanı 2 çarpı 2'den kaç geliyor? 4 gelmiş oluyor. Tamam, bunu geldim yazdım. Burası 4. Peki OLBK için ne biz yorum yapabiliriz? Bakar mısınız? Şekli tekrar yakınlaştırdım. Şimdi ben şunu söylüyorum. Biz bu alttaki OLBK'yı iki alana ayırdık ya burada. Yani iki tane parça ayırdığımız için iki tane ayrı alan çıktı buradan. Ben şimdi buranın alanına A dersem, tamam mı? Buranınki de B olsun. Süper. Alan OLBK A artı B toplamına eşit. Bir de bak şu üçgenlerin birbirine eşit olduğunu biliyorum. O zaman bu üçgenler birbirine eşitse alanları da birbirine eşittir. Yani burası da B alanlı olmuş olur. Yani aslında alan OLBK'nın ben ne olduğunu biliyorum. Şu karenin alanına eşit olduğunu görebiliyorum bak. Çünkü buranın toplamı da A artı B yapıyor. Süper. Bunun da bir kenarı 1'di. A artı B o zaman kaç geliyor 1 çarpı 1'den? 1 gelmiş oluyor. Ve bu iki ifadeyi çıkardığınız zaman sizin cevabınız 3 olarak karşınıza çıkmış oluyor. Bakın güzel bir soruydu. Şekilli limit soruları bence önemli çünkü sınavda tam böyle çıkabilecek potansiyelde sorular. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın.